Bugün Turgut Özal Mahallesi'ne bir ekip gitmiş. Bir ekip başka bir partiden, AK Parti'den bir ekip geliyor. Bir eve gidiyorlar. Rica ediyorum lütfen. Bir eve gidiyorlar, bir teyzeyle karşılaşıyorlar. Teyzeden oy istiyorlar. Onu sizlere anlatmak istiyorum. Teyzenin ne kadar ince düşündüğünü siz karar verin. Teyzemiz diyor ki, bayanlar teyzemize diyor ki biz Sayın Başbakan'ın selamını size getirdik. AK Parti için oy istiyoruz derler teyze. Teyze de der ki aleyküm selam, kim için istiyorsunuz? Bayanlar der ki AK Parti'ye oy istiyoruz. Başbakanın selamını getirdik. Teyze yine sorar. Der ki ben AK Parti'yi de biliyorum, Başbakanımızı da biliyorum. Ancak adayınız kim? Adayınızın ismini söyleyin. Bayanlar da der ki evet adayımız şu kişi. Teyze der ki evet oğlum ben başbakanımızın selamını aldım. Benden de adayınıza selam götürün söyleyin kendisine. Acaba bugüne kadar AK Parti'ye kendisi hiç oy vermiş mi vermemiş mi ona sorun. Ben, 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 ben huzurlarınızda bu kadar ince düşünceli teyzemizin ellerinden öpüyorum huzurlarınızda. Allah razı olsun. Sizlere şunu da belirtmek isterim. Bakın değerli arkadaşlar. Çok